Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuzu gerdan yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu yenmeyen kısımlarından başlıyoruz önce. Şunları alıyoruz. Şu sert kısımlarını alıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi güzelce tuzlayalım. Kuzu gerdanın fazla kanını alıyorum arkadaşlar peçeteyle. Yıkamıyorum. Kuzuyu kendimiz kestik. Daha taze taze size tarif yapıyorum arkadaşlar. Evet. Rahat pişmesi için arkadaşlar şöyle bıçakla deliyoruz. Siz dilerseniz arkadaşlar bu deldiğimiz yere sarımsak ekleyebilirsiniz ama ben etin kendi has tadını almak istediğim için sade tuz ve kekik ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi tuzumuzu ekleyelim. Tuzumuzu eklerken evire çevire şey yapıyoruz, güzelce masajla yediriyoruz tuzumuzu arkadaşlar. Tuzumuzu güzelce yedirdik. Şimdi kekik ekliyorum. Tadını baymasın diye arkadaşlar fazla atmadım. Yeterli. Şimdi alüminyum folyoya sarmaya gidiyoruz. Arkadaşlar önce yağlı kağıda koyuyoruz arkadaşlar. Alüminyum folyoya maruz kalmasın diye. Yağlı kağıdımızı güzelce sarıyoruz. Hava almayacak şekilde. Alüminyum folyoyu da iki kere saracağız arkadaşlar. Hava almayacak, kendi haliyle pişecek. Kuzu tandırımızı fırına sürdük arkadaşlar. yüz seksen derecede iki buçuk saat unutuyoruz arkadaşlar. iki buçuk üç saat pişecek. Fan bölümünü açmıyoruz arkadaşlar. Alt üst bölümünü açıyoruz. Hadi kapatalım fırınımızı. Pişmeye bırakalım. Kuzu inciğimiz pişti. Şimdi fırından alıyoruz arkadaşlar. Kuzu inciğimizi bir beş on dakika dinlendirdik. Soğumaya bıraktık. Şimdi açalım bakalım. Geceye kaldı malum. Günler kısa, ancak yetişebildim.
Bekletmemize rağmen halen sıcak. Dumanını görüyor musunuz? Maşallah lokum gibi. Çatalla bakalım. Evet. Görüyor musunuz? Tel tel. Önce servis tabağına alalım. Orada ayıklayalım. Ya Allah, ya Bismillah. Oh, hala altı çok sıcak. Bir şey şöyle çevirip alayım. Oh. Ay ay. Sıcak halen. Maşallah, subhanallah. Şunu kaldıralım. Evet. Geceye kalmamıza rağmen maşallah değdi, beklememize değdi arkadaşlar. Ama iki buçuk saat demiştim. Üç saat sürdü arkadaşlar. Of of. Bakar mısınız? Nasıl da tel tel. Of of. Bakar mısınız? Lokum gibi. Yeme yanında yat. Evet, şimdi servise hazırlayalım. Arkadaşlar ortadan ayıklamıyoruz. Şu sert pişmeyen bir şey var. O yüzden ortadan ayıklamıyoruz. Şunu, şu yenmiyor arkadaşlar. Şunu ayırıyoruz. Şu kalanı elle alabilirim. Çok sert yenmeyen çene altı. Evet. Etini ayıklayalım. Sadece kemik kalıyor arkadaşlar. Artık elle de alacağım. Bakar mısınız? Lokum gibi. Kemikler nasıl ayrılıyor? Kemiklerini ayırdım. Alttaki eti de alalım. Çok sıcak arkadaşlar. Elim yanıyor. Dinlendirmeme rağmen. Of of of. Oy. Kuzu gerdanın yanına yakışır. Pirinç pilavı yaptım arkadaşlar. Of of.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi canınız çekmiştir. Hakkınızı helal edin. Evet, servis tabağımız hazır. Hadi bize afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.